9 geliyor, 10 geliyor, 10. Yayını sonuna kadar izleyin. Her türlü sorularınızı Mustafa Başkan'dan alacaksınız. Her türlü sorularına zaten cevap verecek. Her türlü sorularınıza cevap verecek. O yüzden Mustafa Başkan'ı kulağınızı açıp iyi dinleyin aga. Hadi sen. <laughs> Tamam, Acun gibi olmuyorum. Tamam, açıyorum. Evet. Şarkıyı kapattım ve başkanım hazır mısınız? Göstereyim mi size?
Hazırım, hazırım. Göster.
Evet. Başkanımızı açtım şu anda. Evet başkanım, şu anda sizi görüyorlar. Hoş geldiniz başkanım. O yüzden Mustafa Başkanı kulağınızı açıp evet. Başkanım ama bir arkadan bir ses geliyor. Yayın sesi, onu bir kısarlarsa iyi olur başkanım.
Onu biraz kısa. Şimdi evet.
Evet başkanım, nasılsınız, iyi misiniz?
Can, çok teşekkür ediyorum, sağ ol. Bana da sabahtan beri kaçta çıkacaksınız, nasıl olacak, hakikaten cana çıkacak mısın diye birçok sorular geldi.
Evet başkanım.
Arkadaşlar işte niye çıkıyorsun vesaire diye sorular geldi. Ben gençlerin, evlatların ve çocukların sesi olmak durumundayım. Gençlerimiz ve çocuklarımız Türkiye'mizin geleceğidir.
Evet abi.
Ben de siz evlatların, siz kardeşlerimin sorularını güzel bir şekilde cevaplamak istiyorum. Size şu anda Erzincan'da, Kargın'da meşhur bizde Seyfo'nun yeri var.
Evet başkanım.
Oradan telefonlarınızı, sorularınızı yanıtlayacağım. Kargın'ı anlatayım size, nasıl bir yer Kargın. Kargın Erzincan'la Erzurum arasında çok güzel, sakin ve güzel bir ilçemiz.
Evet başkanım.
Buradayım. Burada Seyfo'nun yerindeyim ve bana bazıları sordu işte sorularımıza cevap verecek mi, vermeyecek mi diye. Şu anda bizi dinlemekte olan bütün arkadaşlarıma sesleniyorum.
Başkanım şu anda 10.000'e yakınız yani. O 9800.
9.000 değil, 10.000 değil, 100.000 değil, 10 kişi de olsanız evlat, ben size adet olarak bakmıyorum.
Helal olsun başkanım.
Düşüncenize bakıyorum. Siz 10.000 kişi de olsanız ben konuşurum. Bir kişi de olsanız ben size kurban olurum.
Helal olsun başkanım.
Sorularınıza Erzincan Kargın'dan, Seyfo'nun yerinden cevap vereceğim. Ve bilesiniz ki sorularınıza yandan cevap vermeyeceğim. Candan cevap vereceğim.
Helal olsun başkanım.
Bütün sorularınıza candan cevap vereceğim. Çünkü ben Erzincanlıyım.
Sağ olun.
Hiçbir şekilde ne sağından kaçacağım ne solundan, inandığım şekilde Bismillah diyerek yürekten cevap vereceğim.
İnşallah başkanım. İsterseniz sorulara mı geçelim başkanım, yoksa biraz daha?
Nasıl isterseniz, nasıl isterseniz.
Evet, herkes sorulara geçmemizi mi istiyorsunuz? Herkes bir yazsın.
Sorulara geçmemizi istiyor musunuz?
Ama ben izin verirsen Can, şu anda bizi dinlemekte olan binlerce gencimize, binlerce evladımıza onların gözlerinden öpüyorum.
Evet, tabii ki başkanım.
Onların heyecanlarını anlıyorum, enerjilerini anlıyorum. Beni sokakta gördüğünüz zaman da, caddede gördüğünüz zaman da, otobüste gördüğünüz zaman da ne zaman Roblox açılacak diye sorular soruyorsunuz. İstediğiniz soruları sorun. Ben de onlara Allah'ımın bana verdiği güçle elimden geldiği kadar cevapları, neler yaptım, nasıl çalışma yaptım onların hepsini anlatacağım.
Amin başkanım. Amin başkanım. Evet başkanım, o zaman ilk soruya geçelim. Size de daha fazla bekletmeden.
Tabii.
İlk başta başkanım, Roblox'un bu kadar kapalı kalacağını düşünüyor musunuz?
Şöyle ben bir itirafta bulunayım. Bir kere Roblox'un ne olduğunu biz tabii bizim kuşak biraz teknolojiyle çok fazla aramız iyi değil. Öğrenmeye çalışıyoruz. Siz gençlerde ve evlatlarda teknoloji başka bir şey. Biz ilkokulda, ortaokulda, lisede, üniversitede okuduğumuz zaman evlat ne bilgisayar vardı, ne böyle cep telefonları vardı. Biz o cep telefonlarını ezbere 500-600 tane cep telefonunu bilirdik. Şimdi ama her şey artık şeyde oldu. Yani direkt bir noktada oldu. Onun için bana çalışma arkadaşım Ümit Güler dedi ki başkanım dedi Roblox kapatıldı. Ondan sonra ben Roblox'un ne olduğunu detaylı bir şekilde öğrenmeye çalıştım.
Aynen başkanım.
Öğrendim ve baktım. Roblox heyecan, Roblox enerji, Roblox aynı zamanda fikrin gelişmesi, aynı zamanda heyecan, aynı zamanda evlatlarımız yaz tatiline gidemiyor, ekonomik imkanları yok. Çoğu sinemaya, tiyatroya gidemiyor, ekonomik imkanları yok. Okuldan geliyor, biraz dinlenmek istiyor. Dinlendiği zaman da ne yapıyor? Roblox'u açıyor ve oradaki oyunla kendine yeni bir dünya kuruyor. Enerjisini orada yükseltebiliyor. O nedenle de ben bu çalışmanın içerisine girdim. Bazı iddialar var işte efendim Roblox'ta farklı yayınlarda örfümüze, töremize, geleneklerimize uymayan içerikler var diye, yayınlar var diye. Burada da şunu yapmak lazım arkadaşlar. Biz tedbir almamız lazım. Yasaklama mantığını ben hiçbir zaman doğru bulmam.
Evet başkanım.
Tedbir almak lazım. Çoluğumuzun, çocuğumuzun ahlaki ve kültürel değerlerini yok eden içerikler varsa bunlarla ilgili mutlaka konuşmak lazım. Ama her şartta ne olursa olsun mutlaka Roblox'u açmamız gerekiyor. Binlerce genç Roblox'un açılmasını bekliyor. Bu konuda ben neler yapacağımızı sorularınız geldikçe anlatacağım.
Evet başkanım, bu arada Roblox'un açılması ile ilgili onu son soruya saklıyoruz.
Tamam, tamam.
Roblox'un açılması yani tarihini falan onu son tabii ki.
Ben söyleyeyim sevgili Can, şunu da söyleyeyim. Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünde, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünde Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünde ilk defa Roblox'u konuşan milletvekili oldu. Roblox'u konuşan milletvekili oldu.
Aynen, ilk sizsiniz bu arada başkanım.
Ben Roblox'u konuştuktan sonra birçok milletvekili arkadaşım bana geldi ve Roblox'un ne olduğunu sordu, nasıl olduğunu sordu. Ben de milletvekili arkadaşlarıma Roblox'un ne olduğunu anlattım.
Evet başkanım.
Ama bana gelip de Roblox'un ne olduğunu soran milletvekillerimiz çeşitli siyasi partilerden olan milletvekillerimiz vardı. Onların hepsi geldi sordu. Ben de size nasıl izah ettiysem Roblox'un ne olduğunu onlara aynı şekilde aktardım ve böylesine de bir kamuoyu da oluşturdum. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, parlamento kürsüsünde ilk defa Roblox'u konuşan bir abiniz, bir amcanız oldu.
Evet başkanım. Başkanım bu arada size bu Roblox'u söyleyen bir danışmanınız vardı herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam Ümit abiydi.
Ümit
Evet.
Güler o bana geldi, dedi ki başkanım dedi, Roblox 15 milyon çocuğumuz bu Roblox'ta 15 milyon çocuğumuz bu oyunları oynuyorlar.
Evet başkanım.
Okuldan geldikten sonra dinlenmek için oynuyor. Derslerini yaptıktan sonra dinlenmek için oynuyor. Ve şu anda Roblox kapalı ve bu çocuklarımızın yaşamlarını mutlulukla geçirebilecekleri başka sahalar da yok. Ekonomik imkanları yok ki öyle gitsin, gezsin ve dolaşsınlar. Ve mutlaka Roblox'un açılması lazım. Sonra ben tekrar baktım ki Roblox'ta gerçekten zihin açıcı, Roblox'ta teknolojiyi en iyi şekilde kullanarak, yani orada yeni fikirler geliştirmek açısından da ben Roblox'u son derece değerli buluyorum.
Evet. Hala Roblox ne zaman açılacak falan diye soranlar soracağız onu zaten, röportaj fazla da uzun sürmeyecek. Zaten onu da en sonki soruya sakladık. O yüzden beklemede kalın. Abi bu arada başkan bir dakika telefon. Hı. Başkanım bu arada diğer YouTuber arkadaşlar da geldi. Onlar da size selam söylüyor. Eren ve Okan Sarıoğlu.
YouTuber arkadaşların da gözlerinden öpüyorum. Niye beni de çok arayan oldu. Niye ben Can'ın kanalına çıktım onu da ifade edeyim bizim dinleyenlere. Arkadaşlar, hayat size bir fırsat verir. O fırsatı iyi bir şekilde değerlendirmeniz lazım. <clears throat> Ve beni ilk arayan, beni ilk bulan sevgili Can oldu. O nedenle de sevgili Can'ı da ben kırmadım ve diğer arkadaşlar da kusura bakmasınlar.
Evet başkanım.
Çok arayanlar oldu ama ben söz verdiğim zaman özümden ve sözümden asla dönmem. Bana Erzincan topraklarında atalarımın, dedelerimin, ecdatlarımın bana öğrendiği evlat kolay kolay söz verme ama söz veriyorsan sözünde dur. Ben de Can'a söz verdiğim için Can'ın kanalından hepinize hitap ediyorum. Lütfen evlatlar kusura bakmayın.
Tamamdır başkanım. O zaman hemen diğer soruya geçelim. Başkanım, Roblox bir duyuru yaptı. 18 Kasım'da Roblox'a bir tane güncelleme geliyor. Eğer 13 yaş altında kullanıcıların ailesinin böyle ailesi bazı şeylere izin vererek öyle oynayacaklarmış. 18 Kasım'dan itibaren öyle bir güncelleme getiriyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz?
Onlar üzerinde, hepsi üzerinde konuşuyoruz, çalışıyoruz. Kademeli geçiş diyoruz bunun adına. Kademeli geçişi planladıktan sonra yavaş yavaş onları da en iyi şekilde o çocuklarımızla buluşturacağız. Önce ilk etapta benim tabii size burada söyleyemeyeceğim çok perde arkası temaslarım var. Bu temaslarımın da hepsini yapıyorum. Ama çocuklar bir şeyi bilmenizi istiyorum. Evet, ben Erzincan milletvekiliyim. Cumhuriyet Halk Partisi milletvekiliyim ama bu çalışmalarımı asla siyasi olarak yapmıyorum. Bunu yaparken de sizden hiçbir siyasi bir beklentim yok. Bunu tamamen benim de torunlarım var, benim de yakınlarım var. Hepsi bunu istiyorlar. Ben bunu bir vicdani bir görev olarak, bir abiniz olarak, bir amcanız olarak, bir dayınız olarak bunu planlamaya çalışıyorum. Buraya hiçbir şekilde siyasi bir şey karıştırmak istemiyorum. Çünkü ben bu konuda AK Parti milletvekilleriyle, Milliyetçi Hareket Partisi milletvekilleriyle, İYİ Parti milletvekilleriyle, bütün siyasi partilerle görüşerek toplumsal uzlaşma yaparak Roblox'u aşmak benim için çocukların yüzünü güldürmek her şeyin ötesinde bir şey.
Helal olsun başkanım.
Bu konuda kesinlikle bilin ki asla bir siyasi temasım, siyasi bir beklentim böyle bir şeyler olamaz.
Sağ olun. Başkanım bir telefon var. Size bir şey diyecek olan biri varmış.
Tabii.
Açtım şöyle. Alo. Alo. Bir dakika. Şu an bir saniye. Şuradan arayalım.
Seyfo zıkkım kökünü yemeyiz. Dur biraz.
Alo. Heh, bir dakika. Abi başka birileri de arıyordu. Heh, konuş abi.
Tamam.
Heh, konuşabilirsin abi şu anda.
Başkanım.
Efendim canım.
Duyuyor, duyuyor şu anda başkan size.
Efendim canım, dinliyorum, sorunu alayım.
Başkanım. Başkanım.
Efendim.
Duyuyor Ümit abi.
Başkanım.
Ha, evet dinliyorum seni.
Başkanım. Başkanım ben siz canlı yayına mı çıktınız başkanım?
WhatsApp'tan bir arasam mı Ümit abi? WhatsApp'tan bir aras.
Duyuyorum ben seni, sorunu alayım.
Başkanım.
Duyuyor Ümit abi.
Başkanım ben Ümit başkanım.
Diğer sorulara geçer misin canım? Efendim diyorum seni, buyur hayatım.
Duyuyor Ümit abi.
Başkanım bu hafta Roblox açacak mısınız? Çocukların tatili var.
Ben sorunu alıyorum.
Tamam, kapatayım mı Ümit abi? Tamam.
Şunu ifade etmek istiyorum.
Evet abi.
Özellikle bugün 10 Kasım. Türkiye ve dünya tarihinde sadece çocukları düşünen 23 Nisan'ı Çocuk Bayramı olarak ilan eden Mustafa Kemal Atatürk'ümüz. Bugün Atatürk'ümüzü saygıyla, sevgiyle, minnetle andık. Mekanı inşallah cennet olsun. Ben isterim ki bugün açılsın ve nasıl Atatürk çocuklara düşündü, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı ilan etti.
Amin.
Bugün de tatil. İnşallah Roblox açılır ve çocuklarımız da mutlu olur.
İnşallah başkanım.
Bununla ilgili olarak da Salı ya da çarşamba günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir toplantı daha yapacağım. Ama hiç merak etmeyin, diğer siyasi partilerle, grup başkan vekilleriyle de, diğerleriyle de görüşüyorum. Roblox'u bir an önce açmak için bütün girişimlerimi yapıyorum. Bu noktada çok rahat olun. İstiyorum ki çocuklarımız bir an önce Roblox'a kavuşsun ve o heyecanı yaşasınlar.
Evet başkanım, bir kameranın...
Bu neye benziyor biliyor musunuz? Bu neye benziyor biliyor musunuz? Şimdi her dakika telefona alıştınız, Instagram'a alıştınız, Twitter'a alıştınız.
Evet başkanım.
Telefonu bir dakika elinizden aldığı zaman telefon artık sizin için bir güvence oluyor. Diyorum ki dağ başında maldavar oturuyorsunuz. Yalnız da bir telefon olup o telefonla bir yakınınıza ulaştığınız zaman onu siz bir mutluluk olarak görüyorsunuz. Roblox'ta çocuklarımız için böyle bir şey. Bir an önce, mümkünse bir dakika sonra ben çocuklarımızın Roblox'a kavuşması için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sorumluluk taşıyan bir arkadaşınız, bir milletvekili olarak elimden gelen her şeyi yapıyorum. Bu noktada lütfen rahat olun. Çok az kaldı.
Helal olsun başkanım.
Yemek sepetiyle keyif.
Başkanım bu arada Brawl Stars gibi oyunlar var. Kapatılacağı falan söyleniyor. Yani öyle bir bilgi yok herhalde şu anda.
Yok yok, öyle hiçbir bilgi yok. İnşallah toparlayacağız.
Anladım başkanım.
Bir endişeniz olmasın.
İnşallah başkanım.
Başka bir soru var mı Can? Yoksa ben izin alacağım.
Evet, bir bakalım.
Buradan Tercan'a, Mercan'a, Tercan'a ve Erzurum'a gideceğim.
Evet başkanım, şu anda herkes kesin olarak şunu söylüyor.
Başka?
Roblox'un haftaya açılacağını vesaire söylediniz ve kesin açılma tarihi vesaire var mı başkanım?
Şöyle.
Herkes bu soruyu bekliyor başkanım.
Önümüzdeki hafta kesin açılacak diye bir şey söylemedim ama bir yanlışlık olmasın. Ben istiyorum ki bir saat sonra açılsın. Ben bütün partilerle, bakanlıkla bu konudaki temaslarımı yapıyorum. Hiçbir endişeniz olmasın. Salı günü, çarşamba günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden de bu konuda bir canlı yayın yaparak yaptığım temasları siz evlatlara sürekli bilgisini vereceğim. Ama içim rahat, yaptığım temaslarda birçok insanı ikna ettiğimiz kanısındayız ve Roblox açmak için elimden gelen çalışmayı yapıyorum. Şunu bilesiniz ki bu tip temaslar tamamen diplomatik temaslardır. Bu tip temaslar konuyu iyi bir şekilde anlatmadır. Ben de bugüne kadar hiçbir zaman
Başkanım. Başkanım. Çalıyor. Aha arıyorlar. Alo başkanım. Alo.
Arıyorum.
Ha, açıyorum bir saniye.
Hı hı, tamam.
Tamam.
Senden 10 bin kişiye... Alo, geldi mi hayatım?
<laughs> Geldi başkanım.
Burada Seyfo var, Seyfo. Kargın'da Seyfo'nun yerindeyiz. Seyfo benden bahsetmiyorsunuz diye yayını kesti.
<laughs> Evet bak.
Burada Seyfo var. Bak Seyfo, bak buraya, görsünler seni. Bir şey sor.
Nasılsın başkanım? İyi misin?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim abi başkanım.
Seyfo diyor ki senden bahsetsinler mi?
Benden bahsettin başkanım.
Hadi.
Evet.
Seyfo'dan bahsettik, şimdi yayına geçebiliriz. He.
Aynen başkanım. Evet başkanım, en son işte Roblox'un açılma tarihi siz meclise taşıyacaktınız herhalde.
Peki. Peki. Evet, yani ben salı, çarşamba günü meclisten tekrar canlı yayınlar yaparak o yaptığım temasları anlatacağım. Bir kez daha söyleyeyim, benim taleplerim siyasi bir talep değil, evlatlarımızın yüzünü güldürme talebidir. Hiçbir endişeniz olmasın.
Evet başkanım.
Ben istiyorum ki Roblox açılsın, 15 milyon gencimizin, 15 milyon çocuğumuzun yüzü gülsün. Hiçbir endişeniz olmasın.
Helal olsun başkanım.
Çalışmalara devam ediyorum. Şu anda başka bir yerdeyim. Buradan Kargın'dan Mercan, Tercan, Aşkale ve Erzurum'a geçiyorum. Oradaki çocuklarımızla da beraber olacağım, konuşacağım. Hepinizin gözlerinizden öpüyorum. Şu anda 9 bin arkadaşımız, direkt 90 bin kişi bizi izlediniz. Umutlu bakışlarınızı, bu heyecanlarınızı boşa çıkarmayacağım. Merak etmeyin. Gözlerinizden öpüyorum. İyi tatiller diliyorum. Bugün 10 Kasım atamızı saygıyla, sevgiyle, hürmetle anıyorum.
Aynen başkanım.
Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın demokrasi, var olasın Mustafa Kemal Atatürk'ümüz diyorum.
Aynen başkanım. Helal olsun başkanım.
Seyfo'nun Kargın'dan, Seyfo'nun yerinden hepinizi selamlıyorum.
Helal olsun başkanım. O zaman biz sizi daha fazla tutmayalım. Zaten başkanımız elinden geleni yapıyor.
Tamam.
Başkanımızı TikTok hesabından, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Başkanımız yine gitmiş olabilir.